A üzeri sekiz yirmi beş arkadaşlar. A üzeri sekiz eşittir yirmi beşi ben beşin karesi şeklinde yazabilirim. Üsleri arkadaşlar aynı anda ikiye bölebiliriz. sekiz bölü iki, iki bölü iki yaptık arkadaşlar. A üzeri dört, sekiz bölü iki dörttür. beş üssü bir. Arkadaşlar beş üzeri B A küp, beş gördüğümüz yere A üzeri dört yazabiliriz. Yazalım A üzeri dört. beş gördüğümüz yere arkadaşlar A üzeri dört yazalım. A üzeri dört üssü B eşittir A küp eşittir A küp arkadaşlar. A üssü dört B eşittir A küp. Arkadaşlar tabanlar aynıysa üsler eşittir. dört B üçe eşittir. dörde bölersek arkadaşlar B eşittir üç bölü dört. Benden istenen B değeri üç bölü dörttür.